Yerinde. Beni arayan, soran, yazan bütün sanatçı dostlarıma, ayrıca bütün izleyicilerime, bütün insanlara, Türkiye'de yaşayan bütün insanlara, hepsine sonsuz teşekkürler ediyorum. Çok iyiyim, sağlıklıyım ve çok başarılı bir Mustafa Kemal Akçay diye bir operatör şeyimi yaptı ve çok kısa bir sürede ve çok da başarılı oldu. Ona da çok çok teşekkür
Kalça kemiği kırılan usta oyuncudan haber geldi. Ahmet Mekin'den gelen haber sevenlerini derinden üzdü. Balıkesir'de düşme sonucu kalça kemiğini kırılan Yeşilçam'ın usta ismi Ahmet Mekin ameliyat oldu. Son sağlık durumuna ilişkin bilgi veren doksan üç yaşındaki ünlü oyuncu, sağlığım yerinde. Çok başarılı bir operasyon geçirdim. Tüm sevenlerime çok teşekkür ediyorum dedi. Selvi Boylum Al Yazmalım filmindeki Cemşit karakteriyle hafızalara kazanan Türk sinemasının usta ismi Ahmet Mekin Balıkesir'in Erdek ilçesinde dün talihsiz bir kaza geçirdi. Ocaklar Mahallesi yürüyüş yaparken koşan bir çocukla çarpışan doksan üç yaşındaki Mekin'in yere düşmesi sonucu kalça kemiği kırıldı. Bandırma Devlet Hastanesi'ne kaldırılan usta oyuncu ameliyat oldu. Yaptığı videolu açıklama ile sağlık durumuna ilişkin bilgi veren Mekin, sağlığım yerinde. Çok başarılı bir operasyon geçirdim. Tüm sevenlerime çok teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Mekin'in hastanedeki tedavisi sürüyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.